Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Construction Simulator'da otel inşaatına devam ediyoruz. Hemen bir beton mikserini depolayalım. Ve şunu da depolayacağız. Tır. Bir tane tır çıkaracağız arkadaşlar. Hep aynı kullanıyoruz ama maalesef öyle olacak da. Man kullanacağız yine. Aynı kullanıyorum çünkü diğeri çok kısa ve kaldırmıyor yükleri. Yani kaldırıyor da boyu kısa. Ondan dolayı şey yapamadım. Hemen şey yapacağız. Bu sefer kule vinç kuracağım. Bakın şu anda burada 40 FPS alıyorum arkadaşlar. 40 FPS üzeri alıyorum şu anda. 40 FPS üzeri de derken kaç aldığıma bakalım ben. Bir dakika, şunu aldığımda hemen bakalım. Kapatmış. 33 FPS. 37, 39, 42. Ay işte burada böyleyken otel inşaatına gittiğimiz takdirde gidelim. Otel inşaatına gidelim. Bir anda 10'lara falan düşüyor arkadaşlar. Bu acayip büyük bir sıkıntı. Onlara gerçi 20'lere düşüyor. Pardon, 10 dedim işte. Görüyorsunuz. Artık daha kapatamıyorum. 23 FPS işte, 20 FPS aynı şey. Sol yüz kapalı. Gözümüzü ağrıtmasın. Evet, şimdi malzemeleri yüklüyoruz. Son prefabrik duvarları da teslim ediyoruz. Ve bu iş bitiyor. Şu anda 4 kere geleceğiz herhalde yine. Bakalım. Şuradan girelim. Bu oyun arkadaşlar bayağı yeni. O yüzden hiç yeni PC beklemeyin. Benden size söylemesi. Kendinizi yıpratmayın bekleyerek. Çünkü gelmeyecek arkadaşlar. Bitti. Construction Simulator serisi PC için bitmiştir. Yani bu bitiyor yani. Bu son. 2024'te desteği bitiyor. Bana bilgiler ulaşıyor yapımcılar tarafından. Bundan dolayı şey yapmayın. Yok desteği bitmeyecek, yok şey olmayacak. Bitiyor arkadaşlar. Her şeyin desteği bitiyor. Hemen bir taşıma sandığının kilidini açalım. Kapakları mı açtım ben yanlışlıkla? Heh. Arkadaşlar bu son seri zaten, bundan sonra da yenisinin gelmesine gerek yok. Bu var. Ekiple girersiniz, mis gibi hafriyatlara devam edersiniz. Şey yaparsınız. Bir sürü araç var. Marka var. Hani ben olsam istemem yani yeni bir PC. 2015'te de istemeye gerek yoktu aslında da. Vardı gerçi. Bir mantık olarak bakınca vardı evet. Çünkü yol inşaatı yok. Mesela burada yol inşaatları var. Sondajlar var. Her şey var. Dolu dolu. Doldurmuşlar oyunu.
Evet, ben hemen şunu alayım. Bir an önce işlere başlayalım. Çünkü ben şey yapacağım. Bu sefer zincir kurarak koyamayacağım. Zor olacak. Otelimiz yavaş yavaş yükseliyor. Yavaş yavaş yükseliyor. Görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar, ya oyunu isteyenler, beğenenler için lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu önemli. Çok isteyen varsa bu oyunu ücretsiz oynamayı isteyen ekibimize gelebilir. Ücretsiz oynamak isteyenlere oyunu ücretsiz verebiliriz. Ekibimize gelenlere veriyoruz. Hadi buradan da size bir kıyak olsun. Beni hafife almayın arkadaşlar çünkü ben bildiğim bazı programlamalar var, şeyler var. Yapabiliyorum bazı şeyleri. Size ücretsiz verebiliriz bu oyunu. Hem de crack değil, Steam sürümü. Ama sadece grubumuza gelenlere. Bizim ekip şu anda 17 kişi. Yani 15 kişi, 17 değil pardon. <clears throat> Nisan ayında topladım bizim ekibi. <clears throat> Nisan ayında topladım. Ve işte o zamandan bugüne biz arkadaşız. Ekibiz. WhatsApp grubumuz var. Konuşuyoruz. Çok güzel yani. Hem inşaatlar yapıyoruz, şey yapıyoruz. Tam inşaat ekibi. Eğer bu oyunu oynayıp da oynamak isteyip de oynayamayanlar varsa lütfen ekibimize gelsin. Buradan çağrı yani. Bana Discord'dan yazabilirsiniz. Oradan cevap veririm. Sonra WhatsApp'ımıza gelmek istiyorsanız WhatsApp'a eklerim. Grubumuzdan konuşuruz. Bir de şunu dikkate almanızı tavsiye ederim. Büyük küçük fark etmiyor. Küfür etmek, alay etmek, kötü hareketler lütfen olmasın grubumuzda. Çünkü bizim grubumuz iyimser grup. Zaten geldiğiniz zaman da anlarsınız. O yüzden küfür etmek şey hepsi yasak arkadaşlar. Küfür edenleri direkt gruptan uzaklaştırıyoruz. Bu da size bir bilgi olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Onu da unutmayalım. Gruba gelip gelmek isteyip de gelemeyen varsa bu oyunu oynayıp oynamayıp ya da fark etmez. Beğenen, oyunu elinde olmayan varsa hepsi gelebilir grubumuza. Şimdi ben bir hemen araçtan ineyim. Evet, görüyorsunuz. Bunları iade etmek biraz zor oluyor. Yani çok bekletiyor. Tık yapınca direkt iade etse daha iyi olur.
Hı. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir gündüz yapayım, ondan sonra devam edelim. Çünkü şimdi saat şey olacak. Koşamadım ha. Tamam. Son duvarlarımızı da getirelim. O da Sunny'nin yeni vinci. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey de söyleyeyim. Aa, inşallah yapımcılar izlemez videoyu. Bu oyunun DLC'lerini ücretsiz alabiliyoruz. Ama ben satın almaktan yanayım. Bu oyunun DLC'leri ücretsiz alınabiliyor. Steam sürümüne sahip olanlar DLC'lerine de sahip olabilecekler gelsin. Sadece grubumuza gelmeniz yeterli. Hiçbir şey istemiyorum. Grubumuza gelmeniz yeterli. Hemen ilgileneceğim sizle. Yani hiçbir sıkıntınız olmayacak. Yapamadığınız bir şey mi var? Hemen Ahmet gel. Bunu yapalım, bunu yapalım. Farming Simulator modları da dahil. Her şeye yardım edeceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi grupta küfür, hakaret, kötü konuşmalar yasak. Öyle sunucu gibi düşünmeyin. Öyle bizim ekibimiz var yani, arkadaş ekibi. Ama lütfen yani eğer oyunu oynamak isteyip de parası olmayan, şey olmayan varsa gelebilir. Oyunu bedava veririz yani, sıkıntı olmaz. Ama her zaman bizim grupta kalmak şartıyla veririz. Yoksa geri almasını da biliyorum yani. Zaten bizim gruba gelseniz bir daha çıkmak istemezsiniz. Ama dediğim gibi grubumuzun şartları var. O şartlara uymanız lazım arkadaşlar. Gelmek isteyenler. Özellikle küfür konusunda çok hassasım. Küfür etmememiz lazım. Ekibimi Nisan'da topladım. Nisan, Mayıs gibi. Mart da olabilir. Ve o zamandan beri arkadaşız yani. Eski arkadaşlarım vardı. Yani ara birazcık tartışma falan çıktı. Bir şeyler oldu. 4. sınıf arkadaşım ben. Şimdi kaç olmuştur bilmiyorum. Ondan dolayı onu boş verdim. Küfretti, bir şeyler oldu. Ondan onu boş verdim. Şimdi yeni ekibimle devam ediyorum hayatım. Ama dediğim gibi bu ekibi hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Emin olun yani, ekibimize gelmek isteyenler gelebilir. Direkt şey yapmanız. Discord sunucumuz zaten benim kanalımın altında var. Steam grubumuz var. Hepsi var. Hepsi var. Dediğim gibi. Ama diyorum arkadaşlar, bu en önemli konu, birkaç kez daha söyleyeceğim. Küfür etmek kesinlikle yasak grupta. Yani küfür konuşmak, şey yapmak yasak. Grubumuza gelmek isteyen gelebilir. En baştan söyleyeyim.
Otelimiz de yavaş yavaş bitiyor. 7 tane kaldı. Bu oyunun ücretsizi ne zaman çıkacak? En çok sorulan sorular şeyde. Bazı kanallarda sormuşlar. En çok sorulan soruları hemen cevaplayayım arkadaşlar. Kimse bunu cevaplamaz. 2025'in Ocağı, Şubat'ı gibi cracklar ortaya çıkmış olacak. Crack derken ücretsiz versiyon. Ama dediğim gibi biz size zaten Steam sürümünü ücretsiz vereceğiz. Sadece ekibimize katılmanız yeterli. Ekibimize katılsanız yeterli. Görüyorsunuz zaten abi arkadaşlar çok güzel ya. Fazla mı abartıyorum? Değil ya, abartmıyorum ya. Bu kadar sene yeni PC göremedik. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu çıktıktan sonra bundan sonra yeni PC yok. Artık bunu ezberleyin. PC gelmeyecek. Yapımcılar da zaten diyor asla yapmayız diyorlar. Bitti yani. PC oyunu yapmak kolay değil arkadaşlar. Grafikler güzel olacak, şey olacak. Bu oyun 2018'den beri geliştiriliyor. Ve 2022'de çıktı. 4 yıl. Az mı? 4 yıl yemedin, içmedin, oyun yaptın. Düşünün yani, öyle düşünün. Az mı? Yeni PC sonunda geldi. Şimdi de insanların asıl dertleri mobil. Arkadaşlar mobil gelse de yani mobil şey ya. Var yani, var. Mobil olmasa neyse. Mobile gelecek, tamam, mobile gelecek de ben onun da tarihini vereyim. 2028 yılında gelecek mobile. Hadi, hadi neyse. 2028 yılında Nintendo Switch, Android, iOS, Construction Simulator 4. Neler olacağını da değinmesem daha iyi olur ama hadi tam değineyim. 9 tane yeni marka olacak yine tekrardan. Bir de Farming Simulator gibi yapabilirler arkadaşlar Construction Simulator 4'ü. Nasıl yani derken hemen söyleyeyim. Aynı bunun aynısını mobil. Aynısını telefonda oynayacaksınız yani. Ha, illa oynamak isteyen varsa benden size tavsiye, bilgisayarınız yok. GeForce Now alın. GeForce Now aldığınız zaman bu oyunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Çünkü bazı kişilerin bilgisayarı yok. GeForce Now'ı şey alabilirsiniz yani bir yıllık alabilirsiniz ya da satın almadan bekleyip bir saat şey yapabilirsiniz. Öyle. Yani şimdi o zaman şunu da koyayım. Hem işteyken. %69 bitti otel inşaatı.
Arkadaşlar en güzel işte dinlenme tesisi olacak muhtemelen. Ya da kapalı otopark olabilir. Yani 14.55 olmuş. Şimdi şey yapıyorum. Kulevince hepsini depolayacağız. Ben biraz götürdüğüm için konuşamadım. Bir de bu işler bitmeden zaten kaç sene bu işleri bitiremezsiniz. Ölseniz bitmez buradaki tüm işler. 100'den fazla işi var burada. Evet. Bir de grafikler böyle güzel olması. Sadece tek sıkıntı şurada bir yerde güneş var arkadaşlar. Nerede o? Güneş acayip fena FPS düşürüyor. Yani bu yalan değil, gün batımı acayip fena FPS düşürüyor. Ondan dolayı kesinlikle gündüz yaparak oynayın. Gündüz yapmaya imkanı geldi zaten. Şeye. Oyuna. Kaçıncı güncellemeyle geldiydi? Şeydi arkadaşlar. Ne deniyor ona? Bu neymiş? Man. Parfümcü. Ha tamam, otomatikmiş o. Tamam. Sonra bir de dorseyi arkadaşlar. Dorse nerede? Dorse acayip kirlendi dorse zaten. Çok da kirlenmemiş. Bunları tamir etmemiz önemli. Tam bunlar depodaysa şimdi şey yapabiliriz. Bu bir, şu iki. Bakalım. Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.